Aa, ne yapıyorsunuz kızım? Sen ne yapıyorsun Irmak? Sen ne yapıyorsun Irmak? Ne yapıyorsun sen? Bak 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 bak. Bak bak bak. Nereye tırmanıyorsun annem sen öyle? Tırman bir daha bir göreyim bakayım nasıl tırmanıyorsun. Tırman. Tırman bakayım nasıl tırmanıyorsun göreyim. Çabuk.
Mavi.
Mavi. Hadi tırman bakayım nasıl.
Top.
Irmak oraya tırman bakayım nasıl tırmanıyorsun. Göster bakayım.
Top işte.
Göster bakayım nasıl tırmanıyorsun oraya. Göster evet göster bakayım. Nasıl çıkıyorsun göster. Göster bakayım nasıl çıkıyordun az önce. Göster bir Irmak. Göster bakayım nasıl çıkıyorsun kızım. Öyle çıkmıyordun ki ama az önce sen. Sen az önce öyle çıkmıyordun ki aşkım. Heh. Hı. Gördünüz mü? Bak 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 bak. Hii, kız çocuğuna bak kız çocuğuna. Aa, erkekten beter bu. Hii, siz neler yapıyorsunuz tek başına? Aa, aa, Tarzan Rıfkı. Düşecek kafasını kıracak. Bak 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 bak. Hii, çıkıyorsun. Ne? Ne yapıyorsunuz annem siz orada? Aa, şoklardayım ben ya. Bak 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 nereye tırmanıyor bak. Kız borumu koparacaksın. Ah borum kopardı. Oh borumu kopardı. Hadi bay bay yapın, videoyu kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın.